Babam, ben babam için dua ed- ediyorum. Yarın sabah babamı öpmek istiyorum.
Geri git, geri git, geri git, geri git. Bak birinci, birinci olduğu belgeyi de gösterelim. Gel böyle. Bu tarafa gel.
Madenci kömürünün çok değerli olduğunu.
Başka ne, ne var orada? Onları anlat.
Hani toprak altında yarısı onlardan.
Mikrofon nerede? Evet.
Evet, bakıyoruz.
Bu tarafa alabilirim.
Şöyle resim yaparken.
Babamın ocakta şey ekmek
Yapmak için bir hafta oldu.
Tamam. Esra için tebrik belgesini verelim.
O resim dereceye giremedi diye abi. Yeter yeter. Tamam yeter.
Bisiklet.
Bu sefer kesin dereceye. Tamamdır. Seneye kesin sen kazanacaksın.
Bak kocaman. Seni ikimiz kazanacağız. Kameraya çekiyorlar ağlama. Hadi kalk. Oğlum bırak boş ver başka.
Hadi yeter. Miraç hadi yavrum. Hadi Ada Eray. Hadi. Hadi.
Bülent Ecevit Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğrencileri e, Sosyal Sorumluluk Projesi dersi kapsamında Madenciler İlköğretim Okulu'nda bir yarışma düzenlediler. E, ve dereceye giren resim ve şiir yarışmasına dereceye giren öğrencilerimize kendi çapımızda bazı hediyelerimiz oldu. E, öğrencilerimizin bu projeyle e, birer üniversite öğrencisi olarak sosyal sorumluluk kavramlarının gelişmesini ve e, madenci aileleriyle aralarında duygusal bir köprü oluşabilmesini sağlamayı hedefledik. Başarıyla tamamladığımızı umut ediyorum. Teşekkür ediyorum.